Evet hocam, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
<laughs> Bir triyonun biri gitti. İki kişi kaldık. Ebu Bekir'i hakikaten çok seviyorum.
Evet.
Ebu Bekir canımız.
Selam olsun.
Ona selam olsun. Hakikaten de geleceğe bir not düşeyim. Çok iyi bir sunucu olacağını söylüyoruz. Yani evet.
Öngörüyoruz, evet.
Şimdi bir trio gitti. Yeni bir format. Akl-ı Selim. Yani bir trionun son bölümünden sonra bayağıdır görüşmüyoruz. Belki izleyiciler o günden beri bizim de görüşmediğimizi zannedebilirler. Ben maalesef seni her gün <laughs>
Sana maruz kalıyorum. Öyle diyelim. Maruz kalıyorum.
her gün görüyorum. Evet. Akl-ı Selim değerli kardeşler, program gerçekten çok fazla ihtiyacımız olan bir şey. Akl-ı Selim. Her şeyde ihtiyacımız var değil mi hocam?
Evet. Hayatın her şubesinde
Her alanda bir akl-ı selim alternatifi önümüze çıkıyor ve akl-ı selim üzere olmak da öyle kolay bir şey olmuyor. Çünkü insan duygularıyla hareket etmeye çok daha meyilli. Hamasi duygularımız, efendim o hoyrat tarafımız, hırçın, yırtıcı yanımız aklımızı, tabii o aklımızı örtebiliyor.
sosyal tarafımız
İnsanın böyle bir garip özellikleri var malum. Ama akl-ı selim gerekiyor yani.
şüphesiz.
Evet.
Aslında tarihe bakışımızda, şimdiye bakışımızda, geleceğe bakışımızda birçok mesele konuşuyoruz ya. Yani din, bilim, tarih, felsefe, sanat, spor ve bunların her birinde de biliyorsun çok seçenek var yani.
Hmm. Hmm. Hmm.
Birçok insanın fikri, her kafadan bir ses çıkıyor denir ya.
Evet.
Yani herkesin aklı var, herkesin hissi var ve birbirine karışıyor. Bu hercümerç içerisinde de aslında birçok genç, birçok insan yani hangisi düzgün yol, hangisi müstakim, hangisini takip etmek lazım, tarihe nasıl bakmak lazım, dinlerine nasıl ilişki kurmak lazım, sanat anlayışımız, felsefeye bakışımız. Dolayısıyla bu kadar ses yumağı içerisinde, ses haresi içerisinde işte bir aklı selim lazım. Yani bunları bir hiyerarşiye koyacak, bir öncelik sıralaması yapacak, derleyip toparlayacak bir yol yordam lazım.
Evet.
Aklı selim dediğimiz şey aslında biraz bunu tertip etme, bunu düzenleme, bu konuda arayışa girme, beraber sohbete dahil olma meselesi.
Evet. Hmm. Evet.
Bu mühim yani. İnsanların ıskaladığı noktalardan biri ve bu sadece Müslümanların sıkıntısı da değil maalesef.
<coughs> Kesinlikle canım.
Yani modern dünyada aslında dünyanın yaşadığı bir kaos.
Kesinlikle yani. Evet.
Yani nihilizm, deizm, agnostizm falan derken aslında insanların arayışındaki sancıyı dillendirmiş oluyoruz bir taraftan.
Evet. Ya asıl kişisel olarak da öyle. Bir toplum da bu duruma düşüyor. Yani hatadan hemen önceki fotoğraf şu oluyor. Aklı selimini kaybetti.
Evet.
Değil mi? Kazadan önceki son fotoğraf gibi yani. Bazen hadiseler etkili oluyor. Yani bazen yaşanmış hadiselerin izleri etkili oluyor. Öfke hali işte. Yani trafikte de bile yani aklı selim levyeyi alıp arabadan inmeyi sana telkin etmez.
Etmez tabii. Ama hissiyat akla galip çıktığında mesela hata yapabiliyorsun.
Yani evet. Geçenlerde şey demiştim ben. Benim şöyle bir sözüm vardır gibi oldu.
Oo.
Hemen toparlandın değil mi?
Oo.
Evet. Benim şöyle bir sözüm vardır. Yani insanın hani bir duyguyu öldürmede aklından daha etkileyici bir şey yoktur. Aklı örtmede de duygudan daha büyük bir katil yoktur. Bunların mücadele...
<laughs> Sen bu sözü kendine mi söyledin şimdiye kadar gizli tutup?
Yani... <laughs> Ya bu var ya.
Bugün mü halka açılıyor bu söz?
Benim bu ama <laughs> evet. Sezen Aksu'nun hala gün yüzüne çıkmamış 1600 tane bestesi var ya.
Görmemiş.
Benim böyle toplumlara istikamet verecek <laughs> çok öyle daha henüz gün yüzüne çıkmamış çok sözüm var yani.
Maşallah. Sen hocam sen gidişat belli oldu. Sen o sözleri paylaş, onun üzerine konuşalım. <laughs> Aklı selim.
<laughs> Ama bir ritmin değişti ha. Aha geliyor gibi yani.
Oo.
Neyse işin şakası bir yana. Ama o mücadele de insan içinde de hep oluyor değil mi? Yani mesela bir hadisede, bir toplumda da oluyor yani. Şöyle bir iddiam var hocam. Akl-ı selim her zaman var oluyor. Yani mesela en kaotik, en hamasi, duyguların böyle çok hoyratça ortaya saçıldığı, ağızdan salyalar saçarak çok büyük lafların edildiği zamanlarda bile bir yerde bir aklı selim sızıyor yani.
Bizde tabii buna fıtrat diyorlar ya.
A, değil mi?
İçeriden böyle o fıtratın temiz, bozulmamış, tahrip olmamış şeyi kendini hissettiriyor.
Tabii.
Bir fısıltı gibi bile olsa oradan bir geliyor.
Tabii.
Diyorsun ki evet ya bir taraftan da bir ses bana şunu telkin ediyor.
Evet.
Adeta istikamet üzere nerede durulacağını, hangi yolu takip edersem felaha çıkacağımı hissettiren böyle bir dokunuşlar oluyor. Ama ben o sözün etkisinden çıkamıyorum.
<chuckles> Şimdi bir de şey de var.
Yani bundan sonra konuya adapte olamazsam <laughs> eğer vallahi
Yani <chuckles> olamazsam sebebi ben değilim. Bir de şey de var mesela o insan içinde de bazen çatışmalar yaşıyor. İşte ne yapacağını bilemiyor. Bazen öfkeyle, bazen işte bir sevgiyle. Sevgi de galebe çalıyor, aklı örtüyor değil mi? Bunların içerisinde o gelgitler yaşarken de o aklı selimin sesini derinden duyuyor. Doğruyu bir yerde hissediyor işte. Bu işte orada o akla, yani aklı selime. Bak zaten burada vurgu o. Akıl değil sadece. Selim akıl.
terbiye edilmiş, tasfiye edilmiş.
Terbiye edilmiş. Bak aynı anda söyledik yani. Terbiye edilmiş akıl. Tasfiye edilmiş akıl. Aynen öyle. Çünkü akıl da bir mekanizma nihayetinde yani.
Alet tabii.
Tabii, üstadımız da öyle der Gazali. O sesi işte kulak vermek de kolay bir şey değil. O biraz insanın hani tabiatını zorlayarak kazanabileceği de bir şey. Yani o esnada bir tavır almasında etkili olması yani.
Evet. Hani gelenekte işte buna aklı rasyonelleştirme, mantık disiplini. Tasavvuf buna riyazet diyor. O terbiye o kadar zor bir şey ki onun yöntemi nasıl geliştirebileceğimize dair gelenekte çok yöntem arayışı da olmuş yani.
Tabii, tabii.
Hani felsefe işte nazari aklı düzenlemek üzerine o müstakim aklı nasıl oluşturacağız?
Hı hı.
Bir taraftan işte o psikolojimizi nasıl aklımıza hakim olmayacak şekilde terbiye edeceğiz? Bedeni arzuları var. Efendim hissiyatımızın bize telkin ettiği bazı böyle şeyler var.
Evet, bazen zorbalıkları oluyor. Değil mi?
Tabii seni adeta aklını hiç duymazdan geleceğin bir baskınlıkla kükretebiliyor içeride. Biz ama bu aklı selimde herhalde ilk bir oturumlarda şeyi konuşacağız.
Tabii. Ha, onu söyle hocam. Ne yapacağız burada?
Aslında biraz önce temas ettiğimiz gibi yani tarihin, şimdinin ve geleceğin muhasebesini yaparken evet, dün, bugün, yarın.
Evet. Dün, bugün, yarın. Şöyle demiş olalım. İzleyiciler, belki bu seriyi devam ettirmek isteyenler ne beklediklerini görsün. Dün derken bir tarih perspektifi, aklı selimle tarihe bakmak.
Evet, bunun içerisine gene aslında bilim, din, felsefe, sanat, tarihten gelen miras, şimdinin meseleleri, muhasebesi ve burada nasıl hem bir Müslüman olarak hem de bu zamanı yaşayan bir insan olarak bu kozmopolit yapı içerisinde, bu kaotik tartışmalar yumağı içerisinde nasıl selime yönelebiliriz?
Tarihte aklı selim. <coughs> Tabii hepsi. Sonra bugüne geleceğiz. Evet.
Bunun muhasebesini, muhakemesi.
Hı hı.
Bir de dünya nereye gidiyor?
Ve buradan da geleceği ne?
Yarın istikbali konuşma teşebbüsü, cüreti mi diyelim?
Evet. Evet. Yani o da biraz şey işte, yani aklı selimle nasıl yarın oluşturulur? Hani ikisi biraz irademizde değil gibi, özellikle biri geçmiş, geçmiş gibi.
Tabii. Ama oradan ders almak, orayı doğru anlayıp anlamadığımız üzerinden yarını inşa ederken hatalı karar vermemek.
Tabii ki.
Çünkü tarihin de istilası var. Yani biz mesela tarihle ilişki kurarken tarih bizim üzerimizde bir baskı oluşturuyor. Tarih şuuru dediğimiz şey doğru inşa edilmediğinde tarih bizim şimdimizi dönüştürüyor. Tarihin istilası var. Mesela Türk tarihinin bizde bir istilası var. İşte bu coğrafyanın tarihinin bizde bir baskısı var, bagajımız var. Dini tarihin bizde bir doğru anlayıp anlamadığımıza göre bir bagajı var.
Zaten tarihte yapılabilen bir şey ya. Yani hani şeye benzetiyor hatta bir tarih felsefecisi Karl. Diyor ki tarihçi ağ atar, olta atmaz. Ağ her türlü balık gelir. Tarihçi onlar içerisinden seçer, istavritleri seçer. Der ki bu bölgede istavritler var. İşte delili de bu. Halbuki ağdaki diğer yerlerini atabilir yani. Yapılabilen bir şeydir yani.
Tabii inşa ediliyor.
İnşa ediliyor, yeniden inşa ediliyor. Türkiye buna çok aslında aşina. Mesela Abdülhamit, Vahdettin devlet eliyle müfredatlara kadar sokulup iki insanı mahkum etmişsin.
Resmi tarih.
Her resmi tarih.
İnşa edilmenin artık en...
Tabii dünyanın her yerinde resmi tarih yapılıyor değil mi yani?
Evet tabii ki.
İnşa ediliyor yani.
Birçok örneği var.
Evet, Suriye'de mesela Esed rejiminin bir tarihi vardı mesela. Kepaze bir şeydi. Hani bir tarih yaparken de mesela halkını aşağılayacak bir şey de yapmayabilirsin. Şimdi o kadar ki işte Kore'de Kore milli takımı yeniliyor. Onu kendi milli takımının yendiğini gösterecek şekilde halkına anlatabiliyor. Tarihi geçtik.
Evet. Ya bir de oryantalist tarih diyoruz. Mesela Avrupa merkezci tarih diyoruz. Yani medeniyetlerin de mesela insanların kendini tarihini nasıl anlayacaklarına dair telkinleri de var. Tarih mühendisliği de yapıyor. Yalnızca kendi tarihini inşa etmiyorsun.
Tabii tabii.
Başkalarının tarih anlayışını da inşa ediyorsun. Bu da bir mühendislik.
Tarih şuuru yerli yerine oturtulmadığı sürece bu edebiyat anlayışımıza, musiki anlayışımıza, en tali konulara bile sirayet ediyor ister istemez. Dolayısıyla senin özlü sözlerine çok ihtiyacımız var.
<chuckles> Çok ihtiyaç var. Yani zaten Türkiye niye bu halde anlıyorsun yani.
Ya ben mesela işte programın ismi ne olsun filan şey yaparken hep senin sözlerini düşündüm. Dedim ya bu söze ne yakışır?
Oradan ilhamlan.
Hangi tamlama, hangi terkip bunu tam karşılar?
İlham. Hocam artık ansiklopedi yapıyorlar. A harfinden çıkartabilirsin. Akıl var, selim. Bunları birleştirirsek güzel bir çocuğu olur bunların.
<chuckles> Aksel.
<chuckles> Gibi bunların izdivacı. Heh. <chuckles> Aksel araba kiralama firması gibi. Aksel. Evet, önce bir geçmişi konuşacağız dedik. Bunu bilmesi gerekir arkadaşlar. Sonra bugünü, sonra da yarını. Bugünü yorumlamak için de geçmişe ihtiyaç var. Yani hani neden geçmişten başlıyoruz? Çünkü geçmişle getiriyor. Bugün geçmişle geliyor yani. Geçmiş bize bugünü getiriyor. Hiçbir gün yeni bir gün değil ki.
Tabii eklektik bir tarafı var.
Tabii.
İşte dedik gibi inşa edilen bir tarafı var. Yani doğru, bize doğru telkin edilip edilmediğini muhasebe etmediğimiz sürece aldanabiliyoruz.
Tabii.
Tarih tasavvurumuz.
Kitabının başında şöyle bir şey vardı. Eğer boğa böyle başlıyor tarih kitabı. Eğer diyor bir sonraki boğa bir öncekinin başına matadorların elinde ne hale geldiğini bilseydi o matadorun oyuncağı olmazdı.
Yani bir senin sözün değil ama
<chuckles>
bence o da hani fena değil ama hani bir senin sözün değil şimdi.
Güzel değil. Evet. Yani o boğa oyuncak oluyor ya, sonuçta hakikaten hikayenin kendisinden ibaret olduğunu zannediyor. Tecrübe de bundan dolayı çok kıymetli ya. Yani
Tabii istikameti tanzim eden aslında en başvurulacak rehber adreslerden biri de tecrübe. Bu yadsınamaz bir şey.
Evet.
Tarih toplumların tecrübesi, bir de şahsi tecrübeler de var tabii.
Hı hı. Evet.
Yani bu şimdi muhasebe ederken, yani bir yakın tarih, Türkiye'nin muhasebesini yaparken bile insan kendi kişisel yolculuğunda Türkiye'deki siyasi, ne bileyim işte bilimsel çalışmaların o serencamına biraz baktığın zaman bakıyorsun ya benim 40 yıllık hayatım bile bana neleri öğretti diyorsun.
Hı hı.
Oradaki kitabi bir bilgiye aldanmıyorsun mesela. Bir propagandanın etkisinde manipüle edilmiyorsun.
Evet.
Zaten mevzu burada hani bizi takip edecek olan genç arkadaşlar da aslında bu muhabbeti sürdürelim yani.
Hı.
Temenni bu.
Doğru.
Tarihe bakarken
Yani diyor ki, demek istiyor ki Sayın Melikşah Sezen'in tecrübelerini de ıskalamayın.
yok asla.
Sadece kitaplarını
Yani bizim özlü bir sözümüz yok diye
<chuckles> Yani benim sadece kitaplarımı okuyarak, bilgilerimden istifade ederek yetinmeyin.
olmaz.
Bizim yaşanmış hikayelerimiz de var. O hikayeleri ben bir anlatırsam o kitapları kimse okuyamaz.
Özüm var. Özüm var ama söze dönüşemiyor.
Ya da bizim WhatsApp yazışmalarımız deşifre olursa o kitaplar ne olur bilmiyorum.
Evet, yok. Bir patlama yaşanır ama <chuckles> çekebilir tabii.
Yani doğru. İlgi de çekebilir. Evet. Şimdi yani MİT'ten bir arkadaş da bu programları takip ediyorsa şey yapabilir yani meraktan.
Hı, deşifre olacağız.
Bunlar ne konuşuyorlar acaba?
<chuckles> Kırdırıp
Acaba? Yok, WhatsApp kırdırılmıyor. Rahat olacağım.
öyle mi?
Aha. Çok klişe bir şey de var. O da akla geliyor. Hafızasız toplum.
Hafızasız insan nasıl anlam kuramıyorsa kuramazsın değil mi hocam yani? Hani evinin yolunu bulamazsın.
Tabii.
Sare'yi tanıyamazsın. Düşünsene yani hani.
En acıklı olanı o olur benim için.
Tabii Allah'ım sen muhafaza eyle. İşte yani bir toplum için de aslında aynı şey yani. Anlam inşa etmek ancak tarihle mümkün. Ve tarih dediğimiz şey aslında bir zaman felsefesine dayanıyor. Bakın şu var abi, bu zaman ve mekan felsefesi çok iyi kavranamadığı için bence de biraz, yani zaman ve mekan salt olarak, ontolojik olarak çok iyi kavranamadığı için anlam katmanlarında çok yüzeysel bir yerde kalabiliyoruz.
Evet. Satileşme oluyor, doğru.
Evet, ben şimdi İhya derslerinde haccı işliyoruz mesela. Hac bahsinde işte mekan felsefesini konuşuyoruz. Geçen sene hatta yukarıda çayda da konuştuk ya senle de.
Hı hı.
Zaman bendedir, mekan bana emanettir diyor ya Necip Fazıl merhum. O yüzden hani biraz zamanla ilişkisini iyi kuramayan bir insan aslında gelecekle ilgili kaygı yaşamak da zorunda.
İster istemez. Hem de mekanla ilgili.
Yani.
Yani varoluşsal da bir kaygı yaşamaya başlıyor.
Tabii mekanla ilgili de. Tabii tabii. Tabii.
Yani benlik kaygısı yaşıyor ve bunları üzerinden atması için de tekrar o muhasebeye tekrar tekrar dönmek zorunda kalıyor. Yani onu yüzeysel bıraktığı sürece o defter kapanmıyor.
Yani aynen kapanmıyor. Aynen öyle. Herkesin hayatında da var öyle.
Var. Aynı problemlere bir daha döndüğünü hisseder.
Yani döndüğünü hissedersin. Mesela şöyle yani problem krize döndüğünde ben şöyle görüyorum şunu. Diyorum ki ya bunu şurada çözebilirmişim, burada çözebilirmişim. Orada halının altına, orada çekyatın altına
Süpüre süpüre.
süpürmüşüm. Ondan sonra şimdi de işin içinden çıkamıyorum. Bende oluyor mesela yani. Yani o geçmişe böyle dönüp baktığında problemleri halletme fırsatları daha kolayken ihmal ettiğim şeyleri görüyorum yani.
Ya bu bizde hep var hocam. Birazcık herhalde genetik kodlarımızla da alakalı bir şey toplumsal olarak.
<chuckles> Türk ve Sünni geni.
Biraz hani pragmatik yaklaşıyoruz meselelere.
Tabii.
Hızlı çözüp hani ayağımıza taş olmasın yeter deyip kenara kaldırıyoruz ama o taş yine yarın bir gün yola tekrar düşecek. Birinin, yani benim olmasa bile birinin başına problem getirecek. Dolayısıyla külli bir çözüm birazcık ciddiye alma meselesini önemsemiyoruz yani.
Evet.
O da gelişi güzelliğe sebebiyet veriyor filan. Bu ama dediğin gibi tecrübeye de vesile oluyor bir taraftan.
Evet. Tabii.
Yani ister istemez o yaşanmışlıklar senin bu muhasebeyi yapmandaki şeyi, motivasyonu katlıyor ama birazcık da enerji zayiatına sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Bundan sonraki oturumlarda tarih kısmını konuşacağız dedik ama hani tarih deyince de ne kronolojik olarak bir çizelge takip edeceğiz ne de yani işi böyle Hazreti Adem'den başlatıp bugüne kadar böyle peyderpey getirmek gibi, bütün meselelere temas etmek gibi bir şey yok.
Hı hı. Oralara döner atıf misalleri oradan buluruz yani.
Yer yer tabii ki de temas edeceğimiz konular olacaktır ama mevzu aslında ana hatlarıyla bugünü yaşayan insanların tarihle ilişki kurmaktan kaçınamayacağı bazı ana başlıklar var. Bazı ana konular var. Bunlara temas edip oradan, çünkü bizim aidiyetlerimiz bakımından mesela bugün Türkiye'de Müslüman olan bir bireyin dini tarih bakımından bir şuurunun olması lazım. Dolayısıyla bunun hangi yolculuk üzerinden geçtiğine dair bir tarih perspektifi. Öte yandan işte bir milliyetçilik, kültür çatışması yaşanıyor halen hazırda. Dolayısıyla bizim etnik milliyetimize dair de bir muhasebe yapabiliyor olması lazım. Bir de bugünü yaşayan insanların birçok başka problemleri var. Yani işte sanat, sepet meselesi, bilim meselesi hakeza.
Bilim, düşünce, fikir, bilim.
Evet, bunlarla ilgili de yani tarih hangi şubelerden geçti? Bu karşımızda bulduğumuz sorunlar bugünün sorunları değil. Bir kısmı geçmişten geliyor. Bir kısmı yolculukta bagaj kazandı, büyüdü. Dolayısıyla hani oralara temas ederken oradaki paradigma dönüşümlerini, kırılma noktalarını filan temas ederek,
Yani bizimkisi biraz tarih sosyolojisi, tarih felsefesi diyebileceğimiz bir şey olacak.
evet, tarihin kendisini burada gün gün yani Mohaç Meydan Muharebesi'ni konu edecek değiliz yani.
Tabii öyle yani bir tarih dersi değil bu. Onu bir söylememiz gerekiyordu.
Kırılma noktaları üzerinden,
<coughs> Bir de bu yani 3 bölümden oluştuğunu düşünürsek geçmiş, yani dün, bugün, yarın diye bu çizdiğimiz sınırlar geçmişle, dünle ilgili.
evet tabii birkaç oturum geçmiş muhasebesi yapacağız.
Yani bugün ve yarınla ilgili değil.
Sonra nasip olursa zaten bugüne geleceğiz ve geçmişin o konuştuğumuz meseleleri bağlamında bugünü nasıl ele almak lazım?
Evet. Bugüne geliriz.
Nerede hata yapıyoruz? Tarihi öyle okuyunca böyle neticeler vermesi doğru mu yanlış mı filan gibi diğer birçok alanlarda onun da muhasebesini yaparız inşallah.
Hı hı. Yapacağız inşallah. İnşallah faydalı.
Seninle yeni bir program yolculuğuna çıkmak gene çok keyifli hocam.
Çok keyifli. Bu keyfi yaşadığını fark ediyorum.
Ve izleyicilerin de bizi desteklediğini duyar gibiyim.
Melikşah Hoca Konuşsun Derneği'ni kapatma platformu.
Onlara çok selam söylüyorum. İnşallah burada da desteklerini esirgemezler.
Öbür platformu duydun mu? Melikşah Hoca, bak Melikşah Hoca daha çok konuşsun derneği kapatılsın platformu.
<laughs>
<chuckles> Bence bu platform var.
Ya bu platform bile benden çok konuşuyor zaten. <laughs>
<laughs> Evet. İyi o zaman hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki hafta görüşürüz inşallah.